Tengri, tüm tanrıcı bir anlayışla varlığın bütünü, başka bir deyişle evrenin kendisi olarak düşünülebilir, öbür deyişle evrenin bir bilinci bulunduğu inanışı önemli bir özelliktir, başka bir deyişle Tengri bütün evrendir. Tengricilik bildiğimiz diğer dinlere benzemez, zaten dinde değil bir inanıştır tengricilik. Diğer dinler her şeyi insan için yaratıldığını söylerken tengricilikte tüm canlılar değerlidir. Tengrilikte doğa çok önemlidir ve gereksiz ağaç kesmeyi yasaklar. Eğer bir ağaç kesilecekse yenisi dikilmelidir. İhtiyaç fazlası avlanmakta tengricilikte yasaktır. Türk yazıtlarındaki "Öt Tengri yaşar, kişi oğlu hep ölgeli törümüş" biçimindeki sözler tengricilik için çok önemlidir. Bu sözlerde ödü eşleyişle zamanı Tengri yaratmış, onu Tanrı yaşamakta veya yasamakta, eşleyişle kurallarını koymakta, bu nedenle Tengri başlangıçsız ve sonsuz denilmektedir. Tengricilikte peygamber kavramı yoktur, Tengri bütün yarattıklarını eşit görür ve onları elçi olarak kullanma ihtiyacı hissetmez. Yine de tengricilikte kut kavramı vardır, kut almış kişiler yönetmek için seçilmiş önemli kişilerdir. Kut almak doğuştan gelmez. Kendi milletini yüceltmek için yaşayan tüm Türk hükümdarlığı kut almıştır. Bunlara örnek olarak Alper Tunga Metehan, Bilge Kağan, Oğuz Kağan, Tomris Hatun, Bumin Kağan, Kırşa, Bilge Tonyukuk, Cengiz Han ve Hülagü Han gibi isimler örnek gösterilebilir. Türk töresi Tengricilikteki kanunlara çok yakındır. Cengiz Han kanunlarındaki akan nehiri bile kirletmeyeceksin kanunu doğaya verilen önemi de göstermiştir. Tengricilikte atalara büyük saygı duyulur, İnsanlığa faydalı olmuş tüm atalar saygıyla anılmalı ve hatırlanmalıdır. Bu atalar kültü Orta Asya'da hala devam etmektedir. Bugün bile Orta Asya'da 7 nesil her akraba bilinir ve ortak ata varsa insanlar evlendirilmez. Tengricilikte tek bir tanrı vardır. Umay Ülgen Kayra Erlik gibi tanrılar aslında Tengri'nin farklı yüzlerini özelliğini temsil etmektedir. Tengriciliğe göre hayvanlarla insanlar uyum içinde yaşamalı ve birbirinden bir şeyler öğrenmelidir. Buna en güzel örnek, Türklerin kurtlardan kurt kapanı taktiğini öğrenim, bu taktikler dünyaya diz çöktürmesidir. Tengricilikte ibadet etmek kavramı yoktur. Eğer milletini düşünen doğayı koruyan bir insansan, tengriciliğin cennetine gidersin. Bilinen son büyük tengrici hükümdar Kutalmış Hülagü Han'dır. Türkler ve Moğollar zamanla yönettikleri halkların dinleri benimsemişlerdir ve Tengrici'ye inanların sayısı günümüze kadar çok azalmıştır. Günümüzde insanların bilgiye daha kolay ulaşmasıyla birlikte başta milliyetçiler olmak üzere pek çok Türk ve Moğol halkında geri dönüşler başlamıştır. Tengricilikte kurt, kartalipars, at, kartal ve dağ keçisi gibi kutsal hayvanlar olsa da tüm hayvanlar çok değerlidir. Tengriciliğin sembolü ise buyandır. Buyan dünyadaki dört yönü ve dört elementi temsil etmektedir.